Abi istersen derbiye biraz geçelim. Ömer Bey'in de bir sorusu var. Selamlar, iyi yayınlar. Derbiyi kim alır, nasıl sonuçlanır? Fatih abi de sormuş. Böylelikle de derbiyi konuşabiliriz artık.
Arkadaşlar beni izleyenler, takip edenler bilir. Ben her zaman bu konularda gerçekçiyimdir. Galatasaray'ın şu anda favorisi olduğunu söylememiz gerekiyor. Yani Galatasaray açık bu derbinin favorisi. Çünkü 12. adam basıyor orada, etkiliyor. Yani bu şeyde olsaydı, Vodafone Park'ta bu maç oynansaydı ben Beşiktaş favori derdim. Ama Galatasaray stadında oynanıyor. Deplasmandasınız. Ve deplasmanda da Galatasaray'ın kendi taraftarı ve seyircisi önünde bir avantajı var. Böyle iyi bir avantajı var. Bunu kabul edelim. Futbol şeyle mi oynanıyor? Sadece hani favoriler kazanıyor mu? Değil. Bir çıkış yolu olabilir. O da şu. Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde müthiş bir motivasyon sağladı. Yüksek motivasyon sağladı. Şahsen bekliyordum. Hatta Manchester maçı kazanılmadan da Galatasaray'ın ligdeki performansına bakıp Manchester maçı...
Şu an bir bağlantı kopması yaşıyoruz Fatih Doğan'da. Birazdan yayına bağlanır. O sırada sizlerin yorumlarını okuyayım. Hanim Demir demiş ki teknik direktörlüğe Joachim Löw veya Jose Mourinho gelsin. Aynı Hanim Bey yine Erdal Torunoğulları göreve demiş. CRK Ahmet Nur Çebi resmen taraftarı tahrik ediyor demiş. Hanim Demir, evet, Fatih Doğan tekrardan aramıza geldi.
Öncelikle kusura bakmayın, arayanlar oldu. Çok özür diliyorum sizlerden. Gerçekten ne kadar kapatsanız da şeye bağlı olduğumuz için maalesef önünü alamıyoruz kesilmelerin. Şimdi Galatasaray, şuradan kaldığım yerden devam edeyim. Galatasaray maçın favorisi. Ama Galatasaray Beşiktaş'ın belki bir çıkış yolu şuradan bulabilir. Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde müthiş motivasyonla oynuyor. Ben maçtan önce de söylemiştim, Manchester maçından önce. Çünkü tecrübe bize şunu gösteriyor. Şenol Güneş'le Beşiktaş namağlup gruplardan çıkıp tarih yazdığı dönemde ligde sarsıntılar yaşamıştı. Siz ne kadar derseniz ki deyin, yani işte oyuncu etkilenmez, motivasyon etkilenmez deyin, futbolcu Şampiyonlar Ligi'ni yani en büyük vitrinini oynuyor. Sonra lige döndüğü zaman aslında fiziksel yorgunluktan bahsetmiyorum ama daha çok Zihinsel yorgunluk oluyor. Motivasyonu yeniden doldurmada sıkıntı yaşıyor. Ya orada radikal bir değişiklik yapacaksınız. Orada oynamayan oyunculardan oynatacaksınız. Ya da mevcutlar üzerinden yürüyeceksiniz. Böyle bir sıkıntı var. O yüzden buradan Beşiktaş'ın ekstra bir motivasyon sağlaması Burak Hoca'yla ortaya koyması bir şeyi çözebilir. Yani bir ışık, bir çıkış yolu olabilir. Ama şimdi Galatasaray izleyiciler de şunu dese haklılık payı vardır. Desek ya bu derbi maçı diğer maçlara benzemez. Seyirci bastıracak. Bugün Icardi Beşiktaş maçına çıkmış. Diğer oyuncular Kerem'i de vesaire milli takımdan morale dönmüşler. Abdülkerim çok iyi oynamış. Yani bizim bu takımın bu anlamda Beşiktaş maçını bir Şampiyonlar Ligi maçı gibi değerlendireceğinden kuşkunuz olmasın. Yani tamam diğer maçlarda kötü oynayabilir, puan kaybedebilir ama derbi Şampiyonlar Ligi havasında olur. Zaten milli arada vardı. İyice dinlendik. Yorgunluğumuz da yok. Merak etmeyin biz bu maçı rahat kazanırız derse de baktığın zaman mantıklı bir gerekçe olur. Yani bir şey de diyemezsiniz. Çünkü şartlar, milli aralar, derbinin milli maç sonrasına gelmesi Galatasaray için bir avantaj oldu. Yani hatırlayın o süreçlerde derbi maçları. Yani Beşiktaş'ın Şampiyonlar Ligi oynadığında böyle bir takvim vardı. 3 günde bir maç vesaire falan. Ve Beşiktaş fikstürü bile değiştirmemişlerdi o zaman. Beşiktaş çok söylemişti. Ya dediler ki ona göre kadro kuruyorsunuz vesaire falan. Ama böyle bir gelişmeler oluyor vesaire falan. Son maçlardan önceki, derbilerden önceki havalar, atmosferlerde hakemler kart gösterme konusunda şeyler var, tartışmalar var. Mesela Muslera şey maçından baktığımızda son maçta, lig maçında kart görebilirdi, cezalı duruma düşebilirdi. En son Galatasaray'da oynanan o Icardi'nin yıldızlaştığı maç vardı. Şenol Hoca'nın başladığı maçta 3-0 mıydı, 2-0 mıydı? O maç yine. O maçta da mesela öncesinde Kerem'le Abdülkerim'in sarı kart ceza durumları vardı. Kartlar gösterilmedi. Maça çıktılar ve muhteşem oynadılar. Sacha Boey'un da bir maça indirilmişti ki ama Sacha Boey'un cezasının bir maça indirilmesi gayet doğruydu. Yani orada bir yanlışlık yoktu. Kartı yanlış görmüştü. Kırmızı kart ağırdı. Ama sonuç itibariyle Galatasaray derbilere iyi hazırlanıyor. Ya burada artık favori Galatasaray diyeceksiniz. Bunları koyacaksınız ve Beşiktaş da Burak Hoca da hem kendi kariyeri için bu maçı kazanırsa Beşiktaş'ta teknik direktör süresi uzayacak. Yeni başladığı bir hayatın içerisinde bu ağırlığı kaldırırsa başka bir hikaye olacak. O da elinden gelen gece gündüz işte Galatasaray maçıyla yatıyordur. Orada oyuncuları motive ediyordur. Geçen maçtan çıktıktan sonra da sohbet ettim. Abi sorunlar çok ama bir anda bir günde düzeltemezsin. Şu anda motivasyon dokunuşla, ufak tefek dokunuşlarla bu sorunu çözmeye çalışıyoruz dedi. Bakacağız yani Büyük takımların olduğu yerde, futbolun olduğu yerde genelde favoriler kazanır ama her zaman da kazanmaz diyerek klasik bir geçiş yapalım. Böyle söyleyelim. Diğer taraftan oyuncu grubuyla alakalı Gedson'un yokluğu Beşiktaş'ta çok büyük sıkıntıydı. %100'üyle mi dönecek bilmiyorum. Oynayacak haberi gelmişti. O zaman da söylenmişti. %100'üyle mi gelir? %80'le mi gelir? Döndükten sonraki performansı ne olur bilmiyorum ama Gedson gibi seviyesi, kalitesi yüksek, Aboubakar gibi Gedson kalitesi yüksek oyuncuların varlığı Beşiktaş'ın standart oyuncular bunlar. Standart dediğim Beşiktaş gibi büyük takımlarda olması gereken iyi oyuncular. Onların altına düştüğünüz zaman işte zaten takım kalitesini kaybediyor. Büyük oyuncular, büyük takımlar büyük oyuncularla oynar. Aboubakar büyük oyuncu, Gedson bana göre büyük oyuncu, Cenk Tosun büyük oyuncu. Ki Cenk Tosun da milli takımda evet kazandık, şey yaptık ama mesela girdi, iki golcülüğün fark ettirdi. Yani orada işte Barış Alper'in sahada oynayıp geriden gelerek yapmasıyla Cenk Tosun'un oynaması arasında fark var. O kadar o değişimleri hissedebiliyorsunuz ki Cenk de çok moralli. Biraz moralsizliği vardı. Şu anda o iki golü de attı. O da moralli geliyor. Solda oynayacak, Aboubakar sağda oynayacak. Ghezzal toparlandı. Baktığın zaman Beşiktaş'ın eski o efsane üçlüsü gelmeye başladı. Arkasında kim oynar? Gedson geliyor. İyi bir şey. Oradan Chamberlain muhtemelen Kayseri maçındaki müthiş performansı vardı. Chamberlain kartını açacaktır derbi maçta ve bu atmosferi bilen bir oyuncu. 2-8 Chamberlain ile Gedson oynayacak. Sağda Ghezzal, Aboubakar ve solda Cenk. Geriye dönüyoruz. Orada Amir büyük ihtimalle Salih şeyinde Amir oynayacak. Orada bir sıkıntı var. Yani Amir milli takımda ben ısrarla vurdum. Beni işte dedim ki Hakan Çalhanoğlu'yla Orkun'u birlikte oynattığınız zaman bunlar kreatif oyuncular, kibar oyuncular, güzel oyuncular ama ikisi bir oynadığı zaman Hakan işte internette 6 numara oynuyor, işte yanına da şeyi koyuyorsunuz. Bunun oynar kırılgan oluyorsunuz. Baskı yediğiniz anda orta sahadan pres mres yediğiniz zaman vücut diliniz olmuyor. İşte bir tane çocuk çıkıyor orada, İsmail. Hoca bir değişiklik yaptı. İsmail attı. Hırvatistan maçını kazandın. Tam 26 tane top kesmiş, top çalmış. Şimdi Hakan Çalhanoğlu'yla Orkun Kökçü'nün bu kadar top çalması, bu kadar faul yapması, bu kadar agresif oynaması, rakibi bozması beklenemez. Aynı sorun Amir'le şeyi düşün yani. Yani Amir de topa inanılmaz hakim. Topla çıkışları çok iyi. Topla oynarken atış çıkış güzel. Yani ama Amir'in savunma noktasında eksikleri var. Ya top rakipteyken rakip basıyorsa yani Mertens basacak orada. Pres yapacak. Ya oradan Kerem basacak. Oradan orta sahada Torreira basacak. O arkasından işte baktığınız zaman kim oynayacaksa o süreçte başka farklı alternatifler de var. Yani bunlar bastığı zaman sen bunu karşılayacak gücün olacak. O dinamizm var mı orta sahada? Amir'de yok. Problem aynı. Dönüyorsun hep aynı yerden gidiyor. Yani Josef karakterini koyamadın oraya. Arkasından Atiba karakterini koyamadın oraya. Ya Veli Kavlak'ı koyamadın oraya. O agresifliği yapacak. O zaman ne oluyor? Orası kaldığı zaman da açık oluyor. Yani biraz presler hocalar ne yapıyorlar? Senin Amir'in olduğu bölgeye bir yükleniyorlar. Ondan sonra fiziksel olarak öne geçtiği zaman da sonuç değişik oluyor. Beşiktaş'ın zayıf karnı Amir'dir. Yani topsuz alandaki performansı Beşiktaş gibi büyük takımların gerektiği zaman fiziksel olarak ayakta kalacak, çapa görevini yapacak, rakibi bozacak, oyunu bozacak. Yani İsmail'in Hırvatistan maçında yaptığı gibi, Dorukhan'ın zamanında Fransa maçında yaptığı gibi, Josef'in derbilerde yaptığı gibi hem oyunu kesip hem rakibi durdurup Atiba'nınki hem de hücuma destek veren yapısı iki performansı olduğu gibi Amir'den bu reaksiyonu göremiyorum. Orada bir soru işareti görüyorum. Garip gelecek ama ben yine Necip diyeceğim. Yani Amir mi Recep mi Galatasaray deplasmanında başlarım 6 numarada derseniz ben hani Demir Ege'de hazır değil diye söylüyorum. Önde Gedson'la şeyse
Chamberlain.
Chamberlain ise onların arkasında ben Necip'le başlarım. Necip iyi oyuncu olduğu için değil. Necip muhteşem yeteneklere sahip olduğu için değil. Necip Amir'den daha yetenekli oyuncu olduğu için değil. Rakibi bozacak, omuz atacak, topu çalacak, oyun yapmalarını engelleyecek, yeri gelecek omuz atacak, korakor mücadele edecek, oradaki fiziksel zafiyeti giderecek bir oyuncuya ihtiyaç var. Demir Ege bir yıl sonra muhteşem olabilir. Çok iyi gidiyor maşallah. Ümit Milli Takım'da da izledim. Ama yani orada bir şeye var yani. Bir Josef'e ihtiyaç var. Bir Atiba'ya, eski Atiba'ya ihtiyaç var. Yani bunu açamıyoruz yani anlatamıyoruz. Aynı yere saplanıyorlar yani.
Özellikle büyük maçlarda değil mi abi?
Yani Onana diyorsunuz.
Özellikle büyük maçlarda.
Şimdi izleyicilerimiz Onana diyor. Yani Onana'yı bekliyorduk. Yani hazırlayamadınız. İyi ise kötüyse kötü vasat demek ki olmadı. Hoca oynatmadı. Onana'nın olması lazımdı orada. Ya da en kötü Amerti'yi oraya koyun. Orada oynamışlığı var. Yani hadi diyelim ki hani şeyde sıkıntı yaşadın.